Bu tekrardan şey yaptı. Ve orada tek kalıyor. Sonra diyor ki onun parası yoktur. O çok dürüst bir adam. O millet. Beni Bülent Yıldırım takdir etmedi kardeşlerim. Ben Tayyip abiye o yaşlarda da saygı, sevgi besleyen örneğinde olduğu gibi bizim savaşçıların üstündeki etkisi gibi. Sülü, sen kimdensin? Sen bak Ebu Cehil'den değilsin. Sen Ebu Sufyan'dansın. Bir gün boş vakti olursa tüm bunları da anlatacağım. Sen öyle plancısın, öyle plancısın. Ulan herkesi tak tak tak. Ama vatan fedaileri Allah yardım etti, pisliği çıktı ortaya. <laughs> Vallahi bizi yenemezsiniz. Ya bir de diyorlar işte FETÖ'den bilgi alıyor. Lan FETÖ kim lan? Lan biz milyonlarca kişiyiz. Belki senin arabanı süren şoför kardeştir. Belki sana yemek getiren biziz. Belki bahçıvan. Belki gittiğiniz yerdeki. Biz herkesten kalabalığız. Vatan fedailerinin arasında gözle görülmeyen bağlar vardır. Onları hiç kimse bilmez. Ya FETÖ lan bırak. Ama bu sefer o yolladığınız aracılarla beni kandıramayacaksınız. Çünkü ölümler insanlara bilgi bırakır. Hazreti Ali Efendimiz'e yaptığınız gibi Kur'an'ın ucuna, mızrağın ucuna Kur'an yaprakları